Evet, bugün güzel iki kardeşim, değerli fanlarımız geldi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii benim adım Nadir abi. Cihangir komutanımla sohbete geldim.
Siz
Onu
Benim de adım Ahmet. Cihangir komutanla konuşmaya geldik.
Ahmet. Evet, sizleri dinliyoruz. Merak ettiniz.
komutanım, bu korona nedir? Ben bunu merak ediyorum. Koronanın aslı nedir? Bu nereden çıktı bu korona? Kim? Amerika mı? Japonya mı?
Vay hiçbiri de değil. Vay şansa denk geldi. O korona işte maskeden ötürü atar akar gibi bir durum söz konusu. Onu da düzeltecekler sana.
Kim düzeltecek?
Ya virüs yok. Virüs araştırılır, sıfır çıkıyor virüs. Sen hileci virüs tespit edeceğim, ben anlamadım ki.
Ölenler var ama komutanım.
Ya o eski trafik kazaları, sen bana dedin ki zamanında tüm dünya ile birlikte dedin bu trafik kazaları ne olacak kurban bayramlarına kadar? 1980'lerden başlayıp dedin 2020, 2030, 2040, 2050 ama 1970'ler de var, 60'lar da var. Bu trafik kazaları basit şeyler değil ki.
Üstlendiler mi?
Üstlendi, sıfıra sıfır çıktı korona.
Komutanım, bu mafya kimdir? Bu Türkiye'deki mafyalar kim komutanım?
Ya mafya diye bir şey yok.
Ben onu merak ediyorum.
Mafya diye bir şey yok. Mafya yalan bu.
Nasıl bu Alaaddin Çakıcı falan, Sedat Peker, onlar mafya değil mi?
Mafya olamaz abi. Mafya ucu bucağı olmayandır. Şimdi ben sana nasıl diyeyim ki ucu bucağı olmayan mafya bir uçtan bir uca nasıl olsun ki? Çeteye de giriyor mafya, her şeyde hileyeceğiz ok ucuyla. Ben sana nasıl göstereyim öyle bir halk? Öyle bir şey yok. Cezaevinde yatan bir ucu nerede, bir ucu nerede? Adam Ordulu mu, Rizeli mi?
Gerçek reis kim komutanım? Sen misin yoksa baştakiler mi?
Ya hepimiziz, hepimiziz de ağırlığımızı koyarız ya. Bir durum olsa öyle bir durum değil yani konu.
Hayırlısı.
Öyle. Öyle basit değil.
Evet, sizin bir sorunuz var mı?
Komutanım şimdi dolar aldı başını gidiyor. Bu Amerika'dan mı dolayı yoksa bizden dolayı mı?
Bugüne kadarki en yüksek rakamlardan biri.
Dolar ne olacak komutanım?
Ama şimdi sen 1960'lardan 2050'lere kadar kullandığın trend, ben sana hazneyi kasadan çıkartıp veriyorum herkesin göz önünde, tüm dünyanın göz önünde. Sen bu hazneyi kullan kullan da yerine koy ama. Sıfıra çekeceksin, yerine koyacaksın. Sen daha dolmadı ki, 2-3 hafta var dolması.
Komutanım. Bu Nadir Trak kim?
Ki
Nadir Trak kim? Hangi ülkenin başkanıydı? Eskiden.
trak çok var.
Hepimiz trak vallahi. Yapacak bir şey yok.
Mersin'de mi kalıyorsunuz abicim?
Biz Mersin'de kalıyoruz abi.
Mersin'de. Evet, fanlarımız Mersin'den
Kanlarımız bir.
Aynen.
<laughs>
Kanlarımız bir Cihangir abiyle bizim.
alışverişe geldiler, sağ olsunlar. Keseleri dolu olsun.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Biz Cihangir abimizi her gün görmeye geliyoruz.
Evet, sen Ahmet kardeşim sormak istediğin bir şey var mı?
Şu an yok abi.
Nasıl reisimizi görünce böyle bir rahatlama geldi değil mi size?
Aynen rahatladım, mutlu oldum.
Vallahi çok mutlu oldum reisimi gördüğüm için. O yüzden girdim zaten.
Teşekkür ederim. Burada olduğunu biliyordunuz Hacı Baba Ticaret.
Evet biliyoruz abi Hacı Baba
Evet.
Nargileciler Çarşısı.
Ticaret.
Gelmek isteyen herkes gelebilir arkadaşlar.
Aynen öyle. Bekleriz, bekleriz.
Bekle tabii tabii.
Çayımız, kahvemiz içtik, bekliyoruz.
Aynen.
Evet reisim.
Bir şey yok. Ben daha virüs ben konusuna girmiyorum.
Kanalımızdaki
Zaten virüs bulamadık biz. Başka başka konular. İşte ranttır. Sektördür.
reisimiz güzel bir mesaj verdi.
Hacıların iyiliğine yapılmış bir şeydir. O konuya lafımız yok. Ammedir yani. Anlatabiliyor muyum? Ama gerekliydi. Olması gerekiyordu. Çağa uygun şekilde.
Asıl merak ettiğim soru komutanım. Kennedy senin deden mi? Öz deden.
Öz dedesi ya.
JF Kennedy.
Evet.
Kennedy'nin torunu ya.
Ya Amerika'da ben hangi eve, iş yerine girsem desem ki abi durum böyle böyle, hani param olduktan sonra ama hazine müsteşarlıklı biz iş yapıyoruz dünyaca, bana yer açmak zorunda, açar zaten. Ama öyle bir ihtiyaç hiçbir zaman yok. Ben onlara yer açıyorum. Ülkeyi mesela Kolombiya'dan getirdim. Vallahi billahi ben Suudi Arabistan büyüklüğünde toprak döktüm okyanusa. Kimse akıl etmez yani ben döktüm Meksika ile Kaliforniya tarafını dümdüz ettim, yasak koydum. Dedim bu tarafa hiç gösterme, uzak doğuya kadar.
Niye?
New Yorklulara da gösterme, hak eden gelsin. Görsün. Anlatabiliyor muyum? Bir gör, daha yok dersin. Ne İtalya, uçakla İtalya'dan Bulgaristan'a kadar geç, Yugoslavya'ya, Danimarka'ya kadar çık, aynı öyle. Dersin bu İtalya üzüm bağı mı burası? Bu nedir dersin yani. Yemyeşil, kırlık, ne bileyim ister arazi, nasıl düşünürsen. Her şey mevcut. Hem çalışayım, hem ben yedireyim, hem küfür yiyeyim. Bu böyle değil ya.
Öyle bir dünya yok.
Yok yok.
Yok yani. Avustralya, Japonya'yı da uyardım. Gösteriyorsun, uç tarafını göster. Geldiği yeri göster. Daha içlere götürtme. İzin verme. Bir sına, dene, öğren. Kim kimdir ne? Ya zor olur. Zor olur değil.
Zor olur değil. Bu Washington DC'dir. Herkesi ne sokuyorsun Washington DC? Shopping center'ları var, bilmem nesi var. Öyle değil kanka. Sakin sakin, anlatabiliyor muyum? Hazineyi zebil edeceksin. Yavaş yavaş, birden değil. Bu budur. Brezilya tozumuş. Her ile eyalete giriyor, giriyor, çıkıyor. Dedim bunların sonu ölüm. Rio'da coşmuş, eğleniyor. Ben hemen gördüm, anladım. Daha dans ağzına, ayaklarına hal hal giymişler. Her tür çeşit hal hal. Erkeği de bayanı da. Dedim bunlar tozlu.
Karnaval yapıyorlar.
Bunlar yoldan fırlıyor. Biz karnavaldan bile haberimiz yok. Dedik Dünya Kupası mupası. Dedim gidemez bunlar Dünya Kupası'na, bu şekilde stadı almazlar. Ulan bir feryat figan koptu Brezilya'da. Bir Rio Karnavalı falan filan. Bende de var Brezilya pasaportu. Doğumlusu gibi. Doğma büyüme Brezilya'da yaşıyor. Dedim yapamazlar. Ulan bunlar bir namus olayına girdi. Doğumlusu değilim ki. Diyemem ki. Daha adamlara ne yapıyorsun? Şansa bir de Türkiye çıktı mı? Kapıştıkları. Biz dedik ya Kolombiya, ya Meksika, ya Japonya, ya Avustralya, ya Hong Kong. Çıka çıka Türkiye çıktı.
Hadi be.
Cem Uzan, Memuzan bunlara sataşıyor. Boğaziçi Elektrik, Elektrik, Enerji Bakanlığı, ortalık birbirine giriyor. Bunlar soluğu Amerika'da aldı. Dedim karışma. Dediler bizim de bildiğimiz var. Dedim benim de bildiğim var. Bir baktım ikimizin de dediği aynı çıkıyor Amerika. Dedim olduğu gibi tam böyle herkes Karadeniz tarafına çıkarken dedim kalmak istediğiniz kadar kalın, zaten öyle konuşuyorduk, gelmeyin. Bu Brezilya dedim bu tarafta kalsın, haberdar etmeyin. Daha ne olacaksa olsun. Brezilya bir giriyor, biz de biz Amerikalıyız, Amerikalıyız falan. Bunlar birbirine giriyor. Ortalık birbirine giriyor mu? Zenciler, menciler.
Türkiye nerede?
Brezilya'da karışmıyor. Ne Brezilya doğumlu ne Amerika doğumlu. İkisinin de pasaportunu taşıyor. Adam ikametgah etmiyor ki. Gösterdi ikametgah, gidiyorsun. Belediyeyle konuşuyorsun, 15 gün diyor oturuyor diyor evinde, 15 gün yok. Muğla Marmaris'te yaşıyor. Göçebeler. Aynı göçebe. 200-300 milyon insan. Kafayı sıyırttırır insan. Bunlar serseri değil. Bunlar terörist değil, anarşist değil. Araştırıyorsun, her şey çıkıyor. Dedik lanet olsun. Ne olacaksa olacak.
Kaç yıl sen Amerika'da yaşadın komutanım?
Ama Amerika'da bayağı uzun sene.
Ben dünyanın her yerinde uzun sene kaldım. Konu öyle bir konu değil ama yani. Brezilya'nın yaptığı iş değil.
Peki komutanım bu Ermenistan olayı ne olacak?
Azerbaycan Ermenistan Savaşı.
Yanımda bir çatırtı koptu. Dersin ki bu adam hiç hayatında ölü görmüş mü? Veya kavga görmüş mü dersin. Yanımda bir çatırtı koptu. Yemin ederim ben Mersin'de. Muğla Marmaris neresi Mersin yani? Muğla Marmaris'e kadar bir çatırtı koptu. Sultanahmet'te arkadaşlarla geziyoruz. Soluğu Mersin'de aldı. Burada da aynı çatırtı koptu Maraş'a kadar. Ölen ölen. Aynı anda. Brezilya bir girmiş hepsi silahlı. Bu Türkiye'de de var mı silahlı? Daha kim kimi götürürse. Bunlar Rusya'da mı Ukrayna'da mı pis kapışmışlar Çernobil için. Azerbaycan petrol, doğalgaz için kapışıyorlar. Bir de banka soyuyorlar. Anlıyor musun? Öbeğinde. Doğalgaz, petrol şimdi hepimiz böyleyiz. Parayı ortaya koyduk bir de banka soymuşuz. Banka soymuşluğumuz parada ortak mıyız? Bunlar namus olayına giriyor mu birbiriyle? Şimdi dedim benim ne suçum? Seninki de sünnet diyor arada. Ama arasında bu işin nasıl sünnete değil daha sünnet yeni oldu. Yeni iyileştirdiniz beni. Yok biz anlamayız sen de gidersin. Bir baktım bunlar kütür dedi gitti. Hakiki gitti yani. Kimse kalmadı ki etrafta. Daha sonra bu Türkiye'ye geldi işte bizi aldı iyileştirdi iyileştirdi. Daha kendime zor geldim böyle. Her yerim daha yeni yeni ağrı. Brezilya'nın da nüfusu 500 milyon 200 milyon. Zaten 200 milyondu Brezilya. O hesapta tüm dünya tam çıkıyor. Adamlar dünyanın arkasından çıkıyor. Yok böyle bir şey ya.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gelmek isteyen fanlarımızı bekliyoruz iş yerimize.
Tabii bekliyoruz.
Aynen.
Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz abi.
Rica ederiz. Abi.
Komutanım, burası 33 TBM 01 Cihangir Göktaş, Türkiye Mersin, Hacı Baba Ticaret.
Cihangir Göktaş, Türkiye Mersin. Hı hı. Tabii tabii tabii.
Gelmek isteyen bütün dostlarımızı, fanlarımızı bekliyoruz iş yerimize.